Geçmiş üstümüzden geç kaldık işte sırf bu yüzden.
Yerine geç, soylu yerine
Kral senin ismin ne? Kral senin ismin ne? Dur dur, ismini öğrenmem lazım.
Lucas.
Lucas tamam. Buldum buldum buldum.
Amına kodum salağa bak.
Kanka Five Guard'dan banlansan bak.
Geliyorum, çekilin ben geliyorum.
Merhabalar.
Onu atayım bak, şunu yapacak. Adama yapmış.
La ben senin kralınım la oğlum, siz kimsiniz la?
Bize yapılan ortada. Nasıl olacak? Abi?
Ha, yukarı doğru bakarsınız.
Nasıl olacak Yani? Abi bu kadar mı kolay ya?
Değerli seyirciler, sanırım bir rüya bitiyor, bir film sona eriyor. Bu akşam son kez sahneleniyor belki de.
Muazzam bir işbirliği, muazzam bir telepati. Yalnız yok böyle bir pas Ömer abi. İşte bunun adı tecrübe.